Merhaba arkadaşlar. Bugün e, size Oral-B Vitality yüz elli Braun'un e, şarjlı diş fırçasını tanıtacağım. İnternetten Trendyol'dan almış olduğum bir ürünü e, ben de ilk defa kullanacağım açıkçası. Bir, içerisinde e, şarjlı cihazın haricinde bir adaptörün, iki tane de kullanılacak fırçanın olduğunu söyleniyor. Bu fırçanın dayanıklılığı her biri için üç ay diyorlar ama e, kullanımdan kullanıma değişir. Kişiden kişiye değişir diye düşünüyorum. Bir açalım size beraber, nasıl bir şey çıkacak ortaya bilmiyorum ama bir bakalım. E, içerisinde ilk önce bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzundan da isterseniz kurcalayabiliyorsunuz ne olduğunu. E, bu sanırım şarj cihazı. Evet. Şurada bir adaptörü var. Açarken dikkat etmek gerekiyor. Şurada bir tırnağı var. Bunu şu yukarıdan şöyle çekerseniz daha iyi. Buradan bu taraftan çekmeyin. Bu motorunun olduğu yer. Görüyorsunuz. Bayağı bir hassas gibi. Ürün bir mikserin motoruna benziyor. Braun. Burası da sanırım tutacak yerim artık bilmiyorum. Bir deneyeceğiz. Ee, içerisinde bir tane yedek başlık. Bir de ekstra bir tane daha başlık. Çift başlıklı. Şimdi başlığın bir tanesini ben deniyorum açıp. Başlığı takarken dikkat etmesi gereken şuradaki sarı olan yeri ayrı olarak vermişler. Buraya bunu yerleştiriyoruz iyicene. Yerleştirdikten sonra şu cihazın sivri olan kısmını buradaki görünüyor mu bilmiyorum da içerisinde tırnak gibi bir yer var. Onu oraya denk getirerekten geçiriyoruz. Ufak bir tik diye bir ses geliyor. Ürünümüz, ürünümüzü çalıştırdığımız zaman çalışıyor. Herhangi bir problem yok gibi. Şurada bir de tutacağı var. Bu da şarj cihazı ürünün. Bu da şarj adaptörü. Adaptörle ilgili bilgileri burada. iki yüz yirmi volt elektrikle çalışabiliyor. Diğer ayarları da.
Sanırım şurası kablo girişi olduğu için bunu buraya sokuyoruz. Evet. Tık diye bir ses geldi zaten. Şurada bunun oval bir girişi var. Bunun da bunun oval girişine doğru denk getirdikten sonra arkadaşlar bu bu şekilde duruyor. Bunu mutfakta ya da şey e, ba-, e, tuvalette şarja koyabiliyorsunuz. Banyonuzda artık diş, diş fırçanızı koyduğunuz yerde şarja koyabiliyorsunuz. E, kullanım kılavuzunu tam olarak incelemedim ama şarjın ne kadar dayandığı ile ilgili bilgi var mı burada bilmiyorum. E, Türkçe'de yazıyordur diye umuyorum inşallah kullanım kılavuzunda. Alacak olanlara tavsiye eder miyim bilmiyorum ama ürün bu şekilde geldi. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.